Herkese merhabalar. Bu hafta size Türkiye'den değil Hollanda'dan, Amsterdam'dan sesleniyorum. Buraya Zeekr modellerini incelemek için geldim. İlk etapta Zeekr'ın 001 modelini inceleyeceğiz. Ben anlatmaya başlamadan önce sizden şöyle bir ricam var. Markayı nasıl buluyorsunuz? Zeekr markası Türkiye'ye gelsin ister misiniz? En çok hangi modelini beğeniyorsunuz? Şimdiden siz yorumlara yazın. Ben aracı anlatmaya başlıyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Zeekr markası Çinli Geely tarafından geliştiriliyor. Bir elektrikli otomobil markası. Şu anda önümüzde duran model markanın en iddialı araçlarından biri 001 modeli. Şimdi aracın biraz tasarım detaylarını size göstermek istiyorum. Ben bu aracı Türkiye'de satılan çok önemli bir modele benzettim. En azından tasarım açısından. Siz ne diyorsunuz? En çok hangi modele benziyor? İlk yorumu siz yapın. Ben kopya vermiş olmayayım. Ama gerçekten bir modele çok benziyor. Tabii artık birçok model birbirine benziyor. Hatchback'te paylaşsam, SUV'da paylaşsam, Instagram'da da YouTube'da da belirtiyorsunuz bu şu modele benziyor, şu aracı andırıyor diye. Haklısınız. Biraz da şöyle bakın olaya. Aklın yolu bir. Ne çok satıyorsa, ne talep görüyorsa firmalar biraz onun üzerine odaklanıyor diyelim. Şimdi ön taraftan başlayayım. Şu far dizaynı çok güzel durmuyor mu? Yani şöyle ikisini birden gösterdiğimde ben bu far dizaynının görüntüsüne gerçekten bayıldım. Aracın önünde sportifliğini gerçekten vurguluyor. Yan tarafa geçtiğimde aslında buradan o ismini şu an için anmak istemediğim modele daha çok benziyor. Tabii ki bu aracın da kendine hedef seçtiği bazı marka ve modeller var. Bunu da yadsımayalım. Arkadan görünüşü de aracın bu şekilde, yine arka aydınlatma grubu çok iddialı dizayn edilmiş. Bakın şöyle Zeekr logosunun sağında ve solunda devam eden bir grup var. Ve bu arka aydınlatma grubu özellikle gece sürüşlerinde çok şık durur diye düşünüyorum. Şimdi bir bagajı da açayım size göstereyim. Sonra içine doğru dalalım aracın. Bagajı şöyle açalım. Tabii ki böyle bir araçta elektrikli bagaj kapağı olduğunu artık söylemeyelim. Şöyle karanlık biliyorum ama ışıktan kaynaklı net gözükmese de burada aslında ilk açıldığında ben daha da fazladır diye düşündüm. Ama 540 litrelik bir bagaj var. Ama güzel bir dizayn var, tasarım var burada. Yani bagaj kapağı da çok büyük açılıyor. Onun için geniş bir yükleme alanı var. Sanki böyle 540 litre değil de 650-700 litreye sahipsiniz gibi duruyor. Tabii bunu böyle göstermek de başarı. Şimdi arka tarafa geçelim.
Şöyle size kapıyı da gösteriyorum. Bu kapı kolları normalde içeriye gizleniyor, saklanıyor. Sürücü yanına geldiğinde dışarı doğru çıkıyor. Tabii bunu aerodinami açısından yapıyorlar ama görüntü olarak da şık. Kapılarda şöyle çok güzel bir malzeme var. Yani his olarak da çok kaliteli bir malzeme hissi var. Bu böyle biraz krom rengi diyebileceğimiz bu krom parça cam açma düğmesinde de kendisini gösteriyor. Şöyle koltukları da size göstereceğim diyeceğim ama biraz karanlık. Belki daha açık renkli bir model bulurum. Bu şuradaki renk aracın bütününe de aslında yayılmış. Şöyle hemen arka tarafa oturan yolcu sürücü koltuğunda veya yan yolcu koltuğunun arkasında da bu parçayı görüyor. Şimdi size kokpiti göstereyim. Açalım kapımızı. Tabii camlar gördüğünüz gibi çerçevesiz tamamen kayboluyor. Yine ön tarafta da bu kroma benzeyen renkteki parça kaliteli duruyor. Arkadaşlar bazı araçlarda biliyorsunuz renk verildiğinde kaliteden ödün veriliyor. Çok kaliteli durmuyor. Bu araçta öyle bir şey yok. O nedenle bu rengi beğendim. Bakın yine aracı aslında çepeçevre sarıyor bu renk diyebiliriz. Bir bütünlük yaratılmış. Şöyle ortada yine artık son zamanlarda Çinlilerde görmeye alıştığımız o devasa tablet ekranlardan biri burada. Ama direksiyonun arkasındaki gösterge paneli küçük. Burada da biraz bir değişiklik yapmışlar aslında. Hani diğer Çinli arkadaşlarıyla karşılaştırdığımızda evet küçük koyuluyordu ama bu sefer böyle biraz yatay koyulmuş. Ve baktığınızda ilk etapta dışarıdan baktığınızda hani çok küçükmüş gibi duruyor ama böyle biraz bakınca göz alışıyor. Direksiyon da böyle perdelemiyor. Aslında lazım olan birçok şeyi görüyorsunuz. İşte kaç kilometre menziliniz var. İşte bataryanın durumu ne? Hangi modda araç kullanıyorsunuz? İşte lastiklerin durumu ne? Kaç kilometre hızla gidiyorsunuz? Bunların hepsini zaten bu küçük ekran size gösteriyor. Ben direksiyonu biraz büyük buldum ama beğendim. Şöyle alttan biraz kesik olmasına rağmen bir tık daha küçük bir direksiyon olabilirdi diye düşünüyorum. Şu hemen karanlık bölümde kablosuz şarj ünitesi var. Aracın vitesi buradan değiştiriliyor. Şöyle göstereyim size. Bunu ilk başta itiraf edeyim. Araca bindiğimde aracın anahtarını buraya koymuşlar sandım. <laughs> Meğer vites topuzuymuş. Hemen burada da multimedya kontrolü bardaklığımız. Şurada da bir eşya gücümüz var ama karanlıktan çok gözükmediği için size oraları <laughs> çok anlatmak istemiyorum. Şöyle aracın içini bir de size arkadan göstereyim. Kokpitini.
Araçta devasa bir cam tavan var. Şöyle kokpite arkadan baktığınızda da görünüm bu şekilde arkadaşlar. Yani içeride hissiyat olarak premium bir hava var. Bunu çok net olarak söyleyebilirim. Hani böyle biraz işi cafcaflı yaparsınız ama kalitesiz gözükür ya, öyle değil. Oturduğunuz koltuklarda, dokunduğunuz malzemelerde aracın içinin tabiri caizse malzeme kokusu da evet bende bir farklılık var diyor. O açıdan en azından işçilik ve malzeme kalitesi açısından ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. 15.4 inçlik bu devasa ekran aracın iç mekanının havasını değiştirmiş. Bunu söylemeden geçmeyelim. Ekranı kurcaladıkça da insanın kurcalayası geliyor. Bunu söyleyeyim. Buradan ambiyans aydınlatmayı da kendinize göre ayarlıyorsunuz. Gündüz olmasına rağmen yani renk değiştiğinde renk değişimini kameraya bile hissettirebiliyor. Dolayısıyla bu ambiyans aydınlatması gece gerçekten güzel durur bence. Şöyle ekranda tabii birçok ayar var. Navigasyon falan böyle yani devasa ve hızı da iyi. Yani böyle hem alttaki menüden hem de böyle büyütme küçültme yaptığınız zaman çok rahatlıkla her işlemi yapabiliyor. Hızını da beğendim. Onun dışında tabii araçla ilgili, konforla ilgili birçok ayarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Yani bu ekran insanın bayağı zamanını alır. Onu söyleyeyim. Aman müziği kapatalım, telif yemeyelim bir dakika. Sonra abuk subuk şeyler yapıyor YouTube'cum. Şimdi arkadaşlar ekranla ilgili yorumlarınızı da alayım lütfen. Çünkü gerçekten iyi çalışan bir ekran var. Özellikle bu application'ların olduğu yere geldiğinizde tabii sürücü için daha da güzel bir şey çıkıyor ortaya. Şurada telefonlardakine benzer bir kamera tuşu var bakın. Şöyle şu tarafa doğru bakayım kameraya. İnşallah doğru yere bakıyorumdur. Tam dikiz aynasının üstüne bir kamera yerleştirmişler. Buradan kendinizin fotoğrafını da çekebilirsiniz. Artık anılarınızı, yani seyahat anılarınızı bir yere biriktirebilirsiniz de. Bunu güvenlik içinde kullanabilirsiniz. Burada yani amaç size kalmış ama böyle bir özelliğiniz var. Hem fotoğraf çekebiliyorsunuz hem video çekebiliyorsunuz. Hem de bunu böyle zamanlayıp da kurabiliyorsunuz. Onu burada arkadaşlarla denedik, çok beceremesek de mesela şu anda videoya bastım. Şu anda video çekiyor ve aracın hafızasına kaydediyor. İsterseniz kendinize de daha sonra bunu gönderebiliyorsunuz. Ben şu anda mesela biraz önce kaydettiğim, bakın Videoyu oynatıyorum burada. Aslında hani burayı biraz böyle bir eğlence ekranı, bir telefon gibi düşünmüşler. Zaten böyle ikonları da ona benzetmişler. Bu benim hoşuma gitti. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Yani Android Auto'yu bu kadar böyle araçla keyifli kullanmak gerçekten güzel. Bende de kendi <laughs> aracımda da Android Auto var ama hani böyle 2-3 tane o basic şey var. Böyle bir kamera sistemiyle falan entegre edilmiş bir Android Auto olsaydı ben de isterdim. Siz ne diyorsunuz? Şimdi biraz aracın teknik detaylarına girelim. Bizim bugün inceleyeceğimiz Zeekr 001 Long Range, yani uzun menzilli arkadan itişli versiyon. Aracın rengi Crystal White, yani kristal beyazı olarak geçiyor. Aracın biraz detaylarından bahsedeyim size. 4955 mm uzunluğa, 2225 metre genişliğe, 1560 mm yüksekliğe sahip. Araçta 200 kW'lik bir elektrik motoru var. 100 kWh'lik de gayet büyük bir bataryası var. Aracı ev tipi AC, yani 22 kW'lık bir şarja bağladığınızda sıfırdan 100'e bataryayı 5,5 saatte tamamen doldurabiliyorsunuz. 200 kW'lik DC hızlı şarja bağladığınızda ise bataryayı %10'dan %80'e doluluk derecesine getirmek için 30 dakikaya ihtiyacınız oluyor. Aracın ortalama enerji tüketimi WLTP verilerine göre 100 kilometrede 18.2 kWh olarak açıklanmış. Maksimum menzil ise 620 kilometre. Zeekr 001'in bu modeli maksimum 200 km/s hıza ulaşıyor ve 7.2 saniyede 0-100 hızlanmasını tamamlıyor. Aracın bataryası 8 yıl 200.000 kilometre garantiyle sunuluyor. Batarya haricindeki aracın diğer donanımlarında ise yine 200.000 kilometre ve 10 yıl garanti var. Zeekr 001 tabi teknolojinin bütün nimetlerinden faydalanıyor. Bakın sadece ön tarafta bile 1, 2, 3, şuradakiyle birlikte 4 tane kameraya sahip araç. Dolayısıyla oldukça teknolojik bir makine. Ben beyaz 001 anlatıyorum ama showroom'da 3 farklı rengi var. Beyazın hemen çaprazında burada Türkiye'ye gelse <laughs> çok satacağını düşündüğüm bir siyah renk var. Gerçekten çok şık duruyor. Siyah bu araca çok yakışmış. Özellikle benim gibi şöyle yakından canlı görseniz bana hak vereceksiniz mutlaka. Bunun içindeki koltuk döşemesi biraz daha farklı. Onun için size burada koltukları daha rahat gösterebiliyorum. Özellikle şöyle hem ışık da daha iyi hem de biraz daha farklı bir tasarım var burada. Burada da bakın krom bir akım vardı ya diğer araçta. Burada da böyle biraz daha sarımtırak bir renk tercih edilmiş. Yine işte bütün düğmeler o renkte. Bakın şöyle içeri geçtiğimizde de aynı diğer araçta gibi burada da mesela birçok parça o sarı parçaya uyumlu bir şekilde devam ediyor aracın içinde. Yani dış renge göre iç renk seçeneğini size sunuyor Zeekr. Biraz açık renkler alırsanız daha koyu renkleri içeride size sunuyor. Eğer dış çok koyu olursa içeride biraz açık renkleri tercih ediyor diyebiliriz. Bir renk daha var. Onu da size göstereyim. Şöyle hemen şöyle ağacımızın <laughs> arkasında. Showroom o kadar büyük ki hani şurada bakın tekne de var. Bu da biraz böyle herkesin hoşuna gidebilecek gri renk. Hani Türkiye'de baktığınızda hatchback'te bu renk çok satılıyor. SUV'larda, crossover'larda. Dolayısıyla bu renk bence bizde de böyle çok satar. Bunda çünkü hem iddia var hem yok. Yani biraz daha böyle genele hitap eden bir renk bence. Bu arada size hemen Amsterdam'ın merkezini de çok az göstereyim. Yani öyle merkezi bir yerde ki tam böyle zaten Amsterdam'ın her yeri su, kanallar. Bu metro tramvay yolunda az ileride de şurası tabiri caizse Müzeler Caddesi gibi. Onun hemen karşısına açılmış bu devasa Zeekr showroom'u. Evet, üç rengi de size gösterdim. Genel olarak bu Zeekr'ın 001 modelini nasıl buldunuz? Onu lütfen yorumlara yazın. Çünkü buradaki 3 farklı modelde farklı farklı işte donanıma ve güç seçeneklerine sahip. Mesela bu şu anda gri seçenek Zeekr 001'in performans donanımlı versiyonu. Bu araç 4 çeker. Bizim beyaz bildiğiniz gibi 2 çekerdi ama uzun menzilliydi. Ben ondan başladım. Çünkü Türkiye'de talep gerçekten ilk etapta ona gelir geldiğinde. Çünkü bizde menzil önemli. Bunlar tabii 4 çeker olduğu için gelse de biraz daha pahalı olacaklardır. Çünkü burada bile ortalama, yani beyazla kıyasladığımızda 6-7 bin euro daha pahalı bu araçlar. Mesela o beyazı 59.500 liraya satın alabiliyordunuz. Burada baktığınızda indirimli fiyatı 67.490 euro. Yani bakın 8.000 euro var iki araç arasında.
Şu gri'nin de fiyatını size göstermiş olayım. Mutlaka bir iki arkadaşımızın aklında kalır. İkisini gösterdin, onu niye göstermedin diye. Bu da 65 bin euroya geliyor. Yani bizim beyaz, bizim Türkiye'nin <laughs> versiyonu diye adlandırdığım versiyonla aralarında ciddi anlamda fark var. Çünkü bu rakamların üzerine işte ÖTV'si, KDV'si, vergisi eklenince o 5000 eurolarda kalmıyor biliyorsunuz, o paralar 7000 eurolarda kalmıyor. Dolayısıyla bize ilk gelecek model o beyaz olacaktır. Yani uzun menzilli arkadan itişli versiyon olacaktır. O da burada size gösterdiğim bu yakışıklı. Evet, yavaş yavaş bu videonun sonuna geldik. Amsterdam'dan size selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Beni Instagram'dan da lütfen takip etmeyi unutmayın. Kısa videoları, Reels'ları aslında hem Instagram'dan hem Facebook'tan hem de TikTok'tan da yayınlıyorum. Bilginiz olsun. Kanala lütfen abone olun. Videoyu paylaşarak, linki sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek selamlar, sevgiler.